Selam arkadaşlar. Şu an acaba yayın oldu mu? Daha yeni yaptım normalde çekiliş ama evet. Neyse üç kişiye e, verdim normalde şu anda ama şimdi e, canlı yayında yapacağız dedik. O yüzden mecburen bir üç kişiye daha vereceğiz. O verdiğim üç kişinin ismini şu an sildim buradan. E, şöyle yapacağız. Yani normalde altı kişiye dağıtmış olacağım yani kısacası. Yapacak bir şey yok. Olur öyle şeyler. Şimdi gelelim.
Ümit
E, normalde demiştim ki iki yüz elli, e, beş yüz kişi arasında olursa bu şekilde dağıtacağım diye. Normalde dediğim gibi normal üç kişiye yazdım hatta ben. Bunu mu yazdım? Hayır. Evet. Bir kişiye yazmışım hatta. İki kişiye de yazdım da dediğim gibi. Şimdi şey yapalım tekrar. Bu üç kişinin ismini zaten buradan sildim. Yani onlara verdiğim için belki sonuncusunu silmemiş olabilirim. Bakayım bir ismi neydi? Mahmut Türkmenoğlu. Evet burada. Geriye kalan herkesin ismini yazdım burada. Zaten. Şöyle kopyalayayım bunları. Ee, şimdi şey yapacağım. Bunlar için bir tane çekiliş sitesi şöyle yapalım. Çekiliş yap diyelim şöyle. Hangisi? Şöyle şuna bir girelim bakalım. Bu muydu? Daha önce bunu da yapmadık. Şu muydu? Code visit. Aynen. Kopyalayayım bunların hepsini şu an. Yapıştırdım. Bir kişi kazanan, ilk önce sekiz yüz e, kişiyi yapıyorum. Topraksız Tarım senin ismin yazmıyor listede. Senin ismin yazıyor. Hatırlıyorum ben yazdığını. Topraksız Tarım şu an görüyorsundur herhalde ekranı. Ee, Volkan Oğuz. Bakalım. Ya normalde e, şöyle söyleyeyim, ben şu videonun altına yorum diye her, özellikle belirttim. Ee, şeylerde de yazdım. Tamam Volkan, seni de yazıyorum. Var mı başka yazmamı istediğiniz birisi, yazayım. Var mı burada başka kimse, yazayım hemen. Ya dediğim gibi normalde bir tane video belirtip onu, yani bütün videoların altına tek tek tüm yorumlara bakma şansım yok. O yüzden bir tane video belirttim. O sen varsın. O nokta nokta diye yazıyor şurada. Ee, Fırat'ı da yazıyorum. Yani tüm videoların altına tek tek bakma şansım olmadığı için bir tane video belirttim. Herkes diğer videoların altına da yorum yazdı büyük bir ihtimal. Ee, yani Şöyle tek tek yazayım isterseniz. Yani kaç, nerede? Oturmaç bu değil. Şundan çıkayım. Şöyle şuna geleyim. Fırat yazdım seni sanırım. Bakayım tekrar. Fırat Temel yazdım. Buradasın. En aşağıdasın. Bakalım Volkan. Ee, şöyle içerik nerede?
Evet arkadaşlar.
Ya baktım Volkan tek tek ya baktım bütün şeylere. Yoktun sen burada eminim. Gördüğün gibi yoksun. İlk yazan Ayşegül zaten. Ayşenur pardon. Burada yoksun yani. Özellikle zaten tek bir video belirttim. Yine diğer çekilişlerde de aynı şekilde tek bir video belirteceğim. Çünkü diğer türlü şey yapma şansım yok yani. Tüm videoların altına girip de tek tek yorumları alma şansım yok yani. Yani o yüzden ya ben bu şekilde belirttim zaten. İlgili videoyu da belirttim hepsinde. Etiket koydum. Hatta çek, bütün videoların altında şey var. Bakın göreceksiniz. Hepsinin altında bunda koymamışız sanırım. Şöyle ineyim mesela. Çekiliş video linki. Hepsinin altına bunu ekledim. Ee, onun dışında hadi şuradaki on kişiyi de alalım. Madem öyle. Metin Birdal. Zaten üç kişiye normalde verdim şu anda. Onun dışında ee, Sirius, Cortez Sirius geçeyim. Mustafa Çevik. Muratan Uyanık. İsmail Ateş. Benim coğrafyam. Yine gelecek ay da bu, bu arada çekiliş olacak. Yine aynı şekilde sadece ilgili videoya yorum yaparsanız direkt zaten sıkıntı yok arkadaşlar yani. Hadi şu yirmi dokuz kişiyi de alayım, daha fazla şey yapamayacağım çünkü yani dediğim gibi ee, tüm videoları ya Çetin Kaya, hadi Tarık Köse, Aydın Acar, Emre Başpınar, Ali Keskin yazdım sanırım Ali Keskin'i, o yüzden bir daha bakacağım şöyle sadece. Yazmamış mıyız? Ali Keskin, G S N N G Q Y C, Kamil Erdoğmuş, Mehmet Göncü. O sen varsın kardeşim, bak buradasın. O nokta nokta diye, hatta bulamam diye seni bu şekilde kaydettim.
Görüyor musun şu an ekranda? O bak seni işaretledim. Kamil Erdoğmuş, Mehmet Göncü, G Y P Norion. E, ola, onu evet bulamadım da aynı şeyde. İki tane yazmış oldum. Aynen sildim. Şimdi hangisini aldım şu an? Bu videoyu aldım. Bu videoyu aldım. Bu videoyu aldım. Bunu da aldım sanırım. Hadi bu en bunu da alalım hadi. Almadıysak bakayım bir. İki sefer kimi yazdım arkadaşım? Söyleyin. Ali Keskin'i gördük, sildim. Başka varsa şey yapalım. Excel'den bakacağım ben şimdi, merak etmeyin. Şöyle yapalım. Excel. Sırala A'dan Z'ye. Metin birden iki defa var. Onun dışında bakalım. Hepsi bitti zaten. Tekrar bir daha sıralama yapacağım zaten. Şu şuradan metini bir daha silelim. Çünkü diğer türlü zaten tek tek tüm satırlara bakma şansım yok. Excel'den hepsine toplu bakmak daha mantıklı oluyor. Buradakileri de son bir kez yazayım. Kopyala yapabiliyoruz mu burada? Ha, burada kopyalıyoruz, ne güzel. Tamam. Şunun altına yapıştırayım. Böyle de zor, not defterine yapış şey yapsam daha kolaydır. Şöyle yapalım. You lose Delibaş Full name Ahmet Aras. Batuhan'ı yazdığımı hatırlıyorum. Hatta Batuhan bakayım tekrar. İki sefer yazmıyorum kardeşim kimseyi. Burada birazdan Excel'de zaten yine görürsün kimseye yazmadığımı. Önder Başkara, Murat, ee, Murat Altınok, Hasan Şahin yazdık mı yukarıda bilmiyorum. Bakacağım şimdi tekrar. Yazıyorum. Şu an zaten Excel'den bakacağız. İki defa yazdıklarımı silip çekilişe başlayacağım bundan sonra. Sarıgül. Şöyle kopyaladım. Excel nerede? Excel. Şöyle yeni sayfaya geçtim. Yapıştırdım. Sırala A'dan Z'ye bakalım.
Ee, Ayşenur benim, Cortex, Delibaş. Teşekkürler Toprak bu arada. Bakıyorum şöyle. Metin Birdal. Şöyle bakalım. İki defa şu anlık gördüğüm yok. Sizin de gördüğünüz varsa videodan söyleyin. Yani özellikle ben bir video dedim zaten. En azından takip etmesi daha kolay olur yani diye. Bu sonraki yine yapacağım çekilişlerde de tek bir video diye yine özellikle belirteceğim. Ee, siz o videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Ya bir sonrakinde böyle bir şey yapmayacağım büyük bir ihtimal. Sadece bu videoda hadi siz şey yaptığınız için diğerlerinden de bir iki tane kişi aldım en azından. Zaten normalde üç kişiye bu arada videoyu başlattım sanıp verdim. Bir üç kişiye daha vereceğim şu an yani. Öyle söyleyeyim. O üç kişiyi sildim buradan. Yani canlı yayını başlattım zannettim ama başlatmamışım. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle kopyalıyorum. Geldim. Nerede? Çekiliş yap. Burayı siliyorum komple. Siz de görün. Ekranımı da yeniliyorum. Yapıştırıyorum burada. İlk başta sekiz yüzlük şeyi başlat şey yapıyorum. sekiz yüzlük olan bakalım gelsin. Hasan Şahin. Kim Hasan Şahin? Hasan Şahin'in kendisi burada zaten. Hasan, Instagram veya bir şey yazsana sana zahmet. Twitter yazsana. Burada mısın? Çıktın mı? O varsın sen, daha çıkmadın. Bir daha yaz, şey yapacağım. Bak buradasın bak. O. Görüyor musun? Bak buradasın. Ee, Instagram ya da Twitter adresini yazsana başka. Hasan sen kazandın sekiz yüz cash. Tamam, videodan, videolardan birinin altına yorum olarak yazsana. Bulmam kolay olsun sana zahmet. Ya da yaz buradan direkt şey yapayım. Kaydedeyim. Şimdi dört yüz cash için bir çekiliş yapacağız. Şöyle yapayım. Instagram kardeşim bu. Sana zahmet ya şey yapıver. Yazı ver bana. Ha tamam. Nokta varmış. Nokta çık görmedim de o yüzden. Tamam. Birazdan göndereceğim bu arada.
Çekiliş biter bitmez herkese atacağım zaten. Hasan Şahin nokta otuz sekiz İyi varmış arada. Nokta otuz sekiz. Tamam, takip et attım sana. Mesaj atarsın, seni şey yaparız. dört yüz cash için şimdi Hasan Şahin'i buradan silelim. Nerede Hasan Şahin? Sildim. Çekiliş yap diyorum. Bu kişi kimse o kazandı. Şunu şöyle, bunu acaba nerede buldum? Bir de o var. Yani işte böyle bulma zor, zorluklar olacak diye biraz şey yapmıştım dediğim gibi tek şeyde. Şunu kaydedeyim ben bir yere. Bu arkadaş kazandı. Şöyle şuraya atayım. dört yüz kişi. Bunu da siliyorum şu an şeyden. Buradan. Tamamdır kardeşim. Birazdan şey yapacağım ben sana. Video bitsin. Ee, siteden alıp sana şey numarası göndereceğim. E S N numarası göndereceğim dört yüz cash. Girip online hesabına girip yüklersin kendini. Tamamdır. Onun dışında Q S N'yi de sildim. Bir daha başlat diyorum. Bir diğer kazanan da Mehmet Göncü oldu. Mehmet Göncü. Evet, bunu da yazalım. Mehmet Göncü burada mı? Mehmet bilmiyorum. Tamam. Ama evet arkadaşlar, çekilişler bu kadar şimdilik. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Keşke daha fazla şey yapabilseydim ama dediğim gibi bir yandan aslında diğer arkadaşların hakkını size vermiş oldum. Çünkü şey oldu yani. E, tek bir video olan yorum olması gerekiyordu. E, ama altı kişiye dağıttım. Artık bir sonraki çekilişte zaten umarım size de çıkar. Umarım şey yap umarım zevk alarak izliyorsunuzdur. Yine oyundan oyundan bir, bir şekilde para kazanırsam hepinize gönderirim ben size yine. Hepinize kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.